Selamünaleyküm saygıdeğer izleyicilerimiz. Yine sizlerle beraberiz. Gündemimiz, sıcak gündemimiz Gazze. Ama Gazze dışında da dünyanın çok farklı bölgelerinde maalesef acılar, elemler, zulümler devam ediyor. Bunun dışında Yardımeli Derneği ailesi olarak bizler Türkiye geneli 81 ilimizde aktifiz. Önümüz kış, hatta geldi bile kış. Hoş geldi, sefa geldi diyoruz ama kışın da çok zorda, çok darda olan kardeşlerimiz var, çocuklarımız var. Onlarla ilgili biz Yardımeli Derneği ailesi olarak çalışmaları yürütüyoruz. Ve biz Yardımeli Derneği olarak yönetim kurulu başkan yardımcımızı Van'a bizzat Yardımeli çalışmalarını organize etsin, denetlesin diye gönderdik ve yeni geldi, ayağının tozuyla da konuğumuz oldu. Hoş geldiniz Ali Osman Emrehan abi.
Hoş bulduk efendim, şerefler bulduk. Buyurun efendim.
Allah razı olsun. Daha önce de konuğumuz olmuştunuz.
Evet,
İyi ki geldiniz. Biz şunu öğrenmek istiyoruz. Şimdi dedik ya sıcak gündem Gazze ama maalesef yalnızca tek derdimiz Gazze değil.
Tabii.
Önümüz kış, doğuda kış çoktan başladı. Siz Van'a gittiniz.
Evet.
Ne için gittiniz? Neler yaptınız?
Evet, değerli kardeşim, Van'a her zaman artık yıllardan beri rutin hale gelen Yardımeli Derneğimizin kışlık yardımlarını sahiplerine, emanet sahiplerine buluşturmak üzere gittik. Orada Mehmet Ali Timur, Yılmaz Aslan, Fatih Aslan, efendim Nurten Hanım, Ayşe Hanım gibi çok değerli kardeşlerimiz büyük bir arzuyla, iştiyakla işe el atmışlar. Bütün yoksul aileleri tespit etmişler. Onlarla ilgili zaten hep periyodik çalışmalar yapıyorlarmış. Onlarla beraber yine orada İlahiyat Fakültesi öğrencisi kızlarımız vardı. 10 tane kadar, hatta ondan da fazlaydı. Onların da eşliğinde fakir ailelerin kapılarını tek tek ziyaret ettik. Önce botları, montları götürdük, sahiplerine teslim ettikten sonra ayrıca kömür kamyonumuz da bizi takip ediyordu. Her aileye daha önceden belirlediğimiz sayıda çuval, her biri 50 kilo gelen onar çuval bıraktık, kömür bıraktık ve oradaki insanlarımızın kışın çaresizliklerine, yoksulluklarına bir nebze merhem olmaya gittik. Büyük bir oranda da o kardeşlerimizi mutlu ettiğimize inanıyoruz. Biz onların mutluluğuyla biz de mutlu olduk.
Peki Van'da şu anda hava durumu nasıl? Karlı, soğuk?
Evet.
Yani
Van'da hava, ben Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri oradaydık. Van'da hava Güzel, güneşli. Fakat Van'ın gölünün etrafında dağlar var.
Hmm.
Başta Süphan Dağı olmak üzere dağlara kar yağmış.
Hmm.
Yağan bu karların soğukluğu şehre vuruyor.
Evet.
Ama sıcaklık 10 derece civarında idi ve çalışmalarımızı iklim şartlarından dolayı aksatacak herhangi bir pozisyon olmadı.
Ama bundan sonra birkaç ay çok soğuk olacak.
Tabii bugün başladım, soğuklar başladı yani. Bir de orada soğuk başladığı zaman kar başladı demektir. 1800 rakımında bir yerden bahsediyoruz. Ve Van'da kardeşlerimizin çok gayretli, çok samimi, çok fedakar olduklarını gördüm. Mesela çalışmalarımızın nasıl yapılabileceği şeklinde saat 6'da başlayan bir görüşme muhabbetimiz, bir sohbetimiz oldu. Bu kardeşlerimizin çoğu hanım olmasına rağmen saat 9.30-10'a kadar o mekanı izin alıp kalkmak isteyen olmadı ki ben en son dedim herkesin evi işi gücü var. Çoluk çocuğu var, gidin artık dedi, kalkalım burada bitirelim dedik. Yani kaldığımız 2-3 gün içerisinde hepsi büyük bir gayretle, büyük bir şevkle çalışmalara el attılar. Zaten Gazze için de hemen söyleyelim. Galiba bundan bir ay önce falan kermes yapmışlar.
Hı.
Galiba rakamını hatırlayamıyorum ama yüksekçe bir rakamı toplayıp şey yapıp buraya derneğimiz kanalıyla Gazze'ye havale etmişler.
Allah razı olsun. Biz de onu Kızılay'a bağışladığımız o paraya dahil ettik sanıyorum.
Evet, Kızılay'a da başkanımız evet götürdü. Büyükçe 1,5 milyon TL'ydi galiba.
Hı hı. Ali Osman abi, biz şimdi evlerimiz kaloriferli, görece standardımız ortanın üzerinde, hamdolsun.
Evet.
Kömür dediniz, torba torba kömür dağıttık. Şimdi şöyle bir şey okumuştum. Büyük insanlar üşüdüklerinde uyanırmış. Ama belli bir yaşın altındaki küçük çocuk ve bebekler üşüdüğünde uyanamaz ve donarak ölürlermiş. Geçen yıllarda bu şekil ölümler, çocuk ölümleri, bebek ölümleri çok fazla oldu. O yüzden bu kömür çok önemli, çok kıymetli. Siz izleyicilerimize bir çağrı yapsanız, önümüz kış, bu projeye destek isteseniz çok iyi olur, sebep oluruz.
Tabii. Tabii. Şimdi vilayetlerimizi Anadolu vilayetini hepimiz biliyoruz. Erzurum, Van, Urfa, Diyarbakır, Malatya ve deprem bölgesi. Yani bütün Türkiye'yi.
Özellikle Ankara'dan ötesi iklim şartları.
Ankara'dan ötesi. Evet, iklim şartları o kadar soğuk ki şimdi artık Aralık'tan itibaren sıfırın altında sıcaklıklar seyredecek. Siz ne güzel söylediniz. Yaşlılar üşüdükçe uyanıyor, çocuklar da uyuyor ve soğuktan maalesef ölüyorlar.
Uyanın.
Onun için biz hayır bir konforun bedelini ödemeliyiz.
Hülya Hanım, biz bir konfor yaşıyoruz. Bunun bedelini ödemeliyiz. Sadakasını vermeliyiz. Rahat yaşıyorsak, kaloriferli evlerimizde, haşa Allah'ın bize borcu yok. Bize iyi imkan, Allah bizi bize verdikleriyle sınıyor, onları da ona vermedikleriyle onları sınıyor. Sen ne kadar Allah, üstelik biz kendi malımızı vermiyoruz. Allah'ın bize emanet ettiği malı vereceğiz, varlığı vereceğiz. O kaynağı oraya aktaracağız. Evet, o zaman neyimiz var? Sen kaloriferini sadece bir derece kıssan, ayda şu kadar torba kömür eder ya. Bir derece, bir derece kız evinde. Yani biraz az kullan. Biraz az ye, biraz az giy, biraz az gez.
Ki bebekler ölmesin.
Konforun mahkumu olma.
Bir bebeği kurtarsak kârdır.
Ya bir bebeği kurtar, bir insanı kurtar.
Evet.
Her an o hicranı yüreğinde hisset ki Allah da senin hicranına denk bir bereket ihsan etsin.
Mutlaka.
Bir de Allah'ın bizimle ilgisini şurada fark ederiz. Eğer sen bir yoksulun, bir yetimin yanında yeteri kadar olmuyorsan korkarım ki Allah'ın ilgisinden uzaklaşmışsındır. Ne kadar onu hissedersen Allah senin o kadar ilgileniyordur.
Maun suresinde der ya o namaz kılanlara yazıklar olsun diye.
Evet. Evet. Evet.
Tamam ibadetlerimizi yapalım ama şu anda öncelikli olarak bir bebek üşürken, bir çocuk açken ya da bir çocuk yaralıyken burada yani hiç
Hayır, hayır. İbadetlerimiz ne işe yarar? İbadetlerimiz bizi iyi insan, iyi Müslüman olmaya sevk etmelidir. Bizi cömert olmaya sevk etmelidir. Fedakar olmaya sevk etmelidir. Diğergam olmaya sevk etmelidir. Eğer bizim ibadetlerimiz kendi rahatımızı fedakarlığa doğru götürmüyorsa kendimizi sorgulamalıyız. Biz hissederek ibadet yapmıyoruz o zaman. İbadet derken bu hasenat ibadetine mi, salihat ibadetlerini öncelemiyor, hasenatla durumu idare ediyorsak, yani bireysel, ferdi ibadetlerle, tek kanat.
tek kanatla uçamayız.
Hayır efendim, o değil. Asıl amaç salihata götürmeli.
Evet, asıl amaç.
Salihata götürecek. Yani amellerinle, cömertliğinle, Allah'ın sana ikram ettiği imkanlarla garibin, yoksulun, çaresizin, bebeğin yanında olmak.
O zaman Yardımeli Derneği ailesi olarak biz diyoruz ki her ne tür yardımınız varsa biz vesile olmaya talibiz.
Evet.
Bir de ibadi değil ameli dindarlık.
Ameli dindarlık.
Evet.
Kavli değil fiili dua. Bir dakika, kazançlarımızın bereketlerini şöyle hissederiz.
Peki
Eğer Allah size verme duygusunu her an yüreğinize canlı tutuyorsa sizin malınız da, mülkünüz de, kazandığınız da bereketlidir. Eğer o verme duygusunu, o fedakarlık duygusunu, o infak duygusunu yaşamıyorsanız kendinizi sorgulayın. Allah beni neye ihmal ediyor diye.
O zaman tekrardan Van'a dönelim. Siz orada neler gördünüz? Orada yardım ettiğiniz ailelerin durumu nasıl?
Orada şunu gördüm. Bu güzel bir soru, teşekkür ediyorum. Orada şunu gördüm. Ayağında terlik olan çocuklar gördüm. Sobasının borusu takılmamış insanlar gördüm. Aralık ayındayız. Niye takmadın? Niye takayım ki şey dedi. Yani yer işgal etmesin, sobam, kömürüm yok, ne yakacağım dedi. Ne yiyorsun? İşte orada biraz bulgur, biraz un gösterdi. Peki biz neyiz ya? Biz kimiz ki o halde? O o kadar yoksul, biz bu kadar varsılız. Kapısının önü yağmur yağınca çamur olacak belli. Ve terlik terlik, çorap delik ayağında.
Peki siz o yardımları götürdüğünüzde, o kömürleri götürdüğünüzde onların duygularını bir nelere şahit
Ya çocuklar söyleyeyim, çocuğun bir tanesi çığlık attı. İşte yardım eli gelmiş, yardım eli. İşte Mehmet Ali amca gelmiş, Mehmet Ali, oradaki il başkanımız, temsilcimiz.
Selam ediyorum.
Ablalar gelmiş, onlara selam olsun, Allah onlardan razı olsun. Havaya doğru zıpladılar, çığlık attılar. Çocuk verdiğimiz bir montu giymeden önce öpüp okluyor, kokluyor ya. Drama bak, ızdıraba bak. Önce kokluyor, burnuna götürüyor. Öpüyor, okşuyor. Ondan sonra sanki aman bir tarafı kırılmasın diye itina ile giyiyor. Ve memnuniyetini ifade edecek kelime bulamıyor. Sadece sarılıp öpüyor.
Bir de o hiç soba yanmayan, o soba üzerinde aş kaynamayan evde, o sizin kömürleri dağıttıktan sonra o sıcaklık, o sobanın yanması, o götürülen yiyeceklerin o çocuklara, bunlar çok güzel şeyler.
Ne? Evet. Evet. Tabii ki, tabii ki.
Ve ben artık söylemden ziyade eyleme geçip,
Mutlaka. Eylem Müslümanı olmalıyız.
kuru dindarlık değil, yani asıl Allah'ın muradı bu. Hani buna yönelelim istiyorum.
Evet.
Siz büyüğümüzsünüz, siz çağrı yapın insanlara.
Ben de diyorum ki Asır suresinde Allah buyuruyor yani felaha gidecekleri tersinden, hüsrana uğramayacakları.
Hı hı.
Hakta direnin, direnmekte sabredin. Yani sabır orada direnme biliyorsunuz.
Hı hı.
Ve ameli salih işleyin.
Evet.
Ameli salih bu. Neyi bekliyoruz? Bakın. Meşhur bir kelam, verdiğimiz bize aittir.
Onlar felaha erecek.
Vermediğimiz çöptür, küldür, topraktır.
Peki size Van'da gittiniz, birçok evde dolaştınız, birçok yere gittiniz.
Ve nereye gideceği belli değildir. Evet.
Çok bereketli olmuştur umarım.
Evet, evet.
Sizi en çok acıtan neydi orada?
En çok acıtan şuydu. Ablamın bir tanesi, ona saygı duyuyorum, yüzünü göstermek istemiyor.
Yerde halıflex var. Halıflex'i yeni nesil bilmez. Bundan 30 sene önce kullanılan delik deşik bir şeydi.
Çok sağlıksız ve ince.
Ve ona bir şey veriyoruz. Kendi dilince bizim oradaki diğer kardeşlere dedi ki, isterseniz bunu yan komşuya verin dedi. Çünkü o benden daha da yoksul. Onun yerinde de bir şey yok dedi. Biz dedik ki ona vereceğiz, merak etme sen al dedik. Ben şöyle kapı araldı, iç tarafa baktım. Mutfak tarafında yerde hiçbir şey yoktu. Sırf beton vardı. Şapı dökülmüş. O da eskimiş bir beton. Yere sermeye şeyi yok. Yani bir sergi takımı yok, halısı yok, kilimi yok. Ve hangi komşunun verdiğini bilmediğimiz işte bir şey var. Ve bu insanlar tabii ne yiyor, ne içiyor. Bereket o kardeşlerimiz kendi aralarında zaman zaman toplanıyorlar. Evlerinin gıdasına, mutfağının ihtiyaçlarına bakıyorlar. O da o kardeşlerim adına umut verici bir şey. Yani o ablamın kendinden daha yoksul gördüğü komşusunu önermesi çok duygulandırıcıydı.
Peki bir sorum daha olacak Ali Osman abi. Şimdi toplumsal barış için o kardeşlerimizi, o çocukları, onların çocuklarını da biz koruyup kollayıp gözetirsek, yarın onlar daha sağlıklı, daha insancıl, daha eğitimli bireyler haline gelirse bu bizim toplumsal barışımıza da katkı sağlamaz mı?
Tabii, tabii. Şüphesiz.
Bugün bir 5 ton, bir ton kömür belki de ilerideki illegal yollara başvuracak bir çocuğu daha legal, daha uyumlu, daha insani bir hale getirmez mi içini ısıtıp da?
Tabii ki ne kadar isabetli, ne kadar doğru tespitiniz, teşhisiniz.
Bunlar derin konular.
Bir defa o çocuk bizim işte 1 Aralık 2023'te evine gidip ona yardımda bulunmamızı, onu kardeşimiz, evladımız, yani bizden biri olarak görmemiz, o çocuk ben bunlarla beraberim, bak kapımı çaldı, benim ihtiyacımı gördü, benim acımı hissetti diye düşünecektir.
Hı hı.
Ve kendisini başka mecralara sürükleyeceklere der ki işte bak geldi, benim din iman kardeşim geldi, mümin kardeşim geldi, kardeşliğinin gereğini yerine getirdi diyecek.
Mutlaka.
Dolayısıyla yeni bir maceraya bir umut olarak dalmayacaktır, girmeyecektir.
İnşallah diyoruz. Bir de Yardimeli Derneği'nin eğitim destek çalışmaları da var.
Tabii, tabii.
Özellikle Doğu ve Güney'de, Doğu'da kimsesiz yetim öksüz çocuklar.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Bu eğitim desteğini de biraz açsak.
Eğitim desteğini de hemen arz edeyim. Orada galiba Van'da sayısını hatırlayamayacağım, 100'den fazla kardeşimize eğitim desteği var. Yetim en dipteki kardeşlerimize var.
Bunlar en dipte, en mağdur.
100 civarındadır aşağı yukarı. Burs verdiğimiz kardeşlerimiz. Ayrıca Yetim aile desteğimiz var, kardeş aile desteğimiz var ve biz özellikle Yardım Eli yönetimi olarak Doğu ve Güneydoğu kardeşlerimizin ızdırabını ve ihtiyacını daha çok hissediyoruz. Ve onu da mevcut imkanlarımız çerçevesinde daha iyi değerlendirmeye, onlara biraz daha fazla pay ayırmaya gayret ediyoruz. Ve zannediyorum kardeşlerimiz de onların farkında.
Yani dediğim gibi önemli olan hani eğitim çok önemli. Bu eğitim desteği konusunda siz biraz daha hani
Yok, eğitim meselesini şöyle arz edeyim. Bizim eğitim için düşündüğümüz, ayırdığımız pay kurban faaliyetlerimizin bir şeyi. Ama ayrıca bizim gönüldaşlarımıza, bağlılarımıza, yardım eli gönüllülerine, aziz ve asil milletimize söyleyeceğimiz şudur. Eğer emanetlerinizi kurban faaliyetlerimize ilave olarak Yardımeli Derneği kardeşlerimizin katkıları biraz daha artarsa biz özellikle bu yoksul bölgelerimizde, bölge ayırt etmeden, tabii yoksulluğun doğusu, batısı, dini, imanı yani şüphesiz yok ama Türkiye'nin de coğrafyasında yoksulluğun nerelerde olduğu belli.
mutlaka.
Elbette daha çok yüksek rakamlarda ve daha çok sayıda verme imkanı bulabiliriz. Bu konuda kardeşlerimizin biraz daha hassasiyet, biraz daha gayret göstermeleri lazım. Çünkü bana her sene işte ben bir yere burs vereceğim, eğitime yardıma destek vereceğim, nereye vereyim diye arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. İşte biz onları yönlendiriyoruz. Ancak bizim kardeşlerimiz bu eğitim meselesinin biraz önce söylediğim gibi kışlık, yiyecek, giyecek meselesi ne kadar önemliyse eğitim de o kadar önemli. Bu konuda hassasiyet göstermelerini ve daha çok katkıda, daha çok emanetlerini bize bırakıp yerine ulaşmasını sağlamamıza vesile olmalarını istirham ediyoruz.
Şöyle diyebiliriz, acil olarak gıda ve yakacak, giyecek yardımı yaparsak belki bu yılı kurtarırız.
Tabii. Buyurun.
Ama eğitim yardımı yaparsak 100 yılımızı kurtarırız.
Siz çok güzel söylediniz, evet. Tabii. Eğitim o ailenin kurtulmasıdır. Lise öğrencisi 4 yıl 5 yıl sonra üniversiteyi bitirecek.
Evet.
Zaten ailesine bakmaya başlayacak.
İnşallah.
Bizim de bir yükümüzü azaltmış, biz başka kardeşimize bakmış olacağız.
Ya da okulunu okuyabilirse bizim desteğimizle illegal yollara sapmayacak.
Tabii. Tabii. Bir, hem o var hem ailesine bakma var. İllegal yolu da ortadan kaldırıyoruz.
Hı hı.
Ailesinin de yoksulluğunu ve çaresizliğini ortadan kaldırıyoruz. O kişiye eğitim desteği vermekle.
O zaman kış yakacak, yiyecek, bot, mont, gıda yardımı haricinde eğitimi de öncelemeliyiz.
Eğitim fevkalade önemli. Çok isabet buyurdunuz.
Ama şu anda en acil olarak ısınma.
Bu konuda da dikkatlerim. Tabii. Ama şu anda tabii yani kış Kapıda ve kar var yani.
Evet.
Kar İstanbul'da az da oralarda o coğrafyada her gün.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Siz de ayağınızın tozuyla yorgun argın konuğumuz oldunuz.
Amin inşallah. Estağfurullah. Yok yok efendim, biz bundan mutluluk duyuyoruz.
Allah razı olsun.
Kardeşlerimize duygularımızı, düşüncelerimizi, tespitlerimizi, gözlemlerimizi aktarmış olduk.
İşimiz çok ama süremiz sınırlı.
Evet. <laughs> Evet.
Son söz olarak neler söylemek istersiniz?
Son söz olarak biz o sözü çok severim. Ne verirsen elinle, o güder seninle. Biz kıyamet günü her bir lokmanın, her bir kuruşun hesabını vereceğiz. Hesabını öyle ver ki öbür tarafa iş kalmasın. Çünkü kalan her şey hesaba bağlı olacak. Onun hesabını veremeyeceğiz. Ve biz insanları ne kadar mutlu edersek, bunu çok önemli görüyorum, biz de o kadar mutlu oluruz. Mutluluğumuz yoksulların mutluluğuna bağlıdır. Çaresizlerin mutluluğuna bağlıdır.
Tekrar doğuya gidecek misiniz?
Gideceğim ben.
Gönlün niyetiniz var mı?
Nasip olursa yine evet Malatya veya Erzurum'a gideceğim. Öyle düşünüyorum.
İnşallah şimdiden yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Cümlemizden. İnşallah. Hayır yolunda durmak yok.
Rabbim önünüze çıkarsın.
Yola devam.
Her iki cihanda inşallah.
Amin.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olasınız, var olasınız.
Siz de efendim. Sağ olun.
Saygıdeğer izleyicilerimiz, programımız sona eriyor ama maalesef doğuda, özellikle Güneydoğu'da bebeklerimiz, çocuklarımız üşümesin, aç kalmasın, ısınsın istiyorsanız siz de Yardimeli Derneği aracılığıyla onlara yardımlarınızı gönderebilirsiniz. Bizzat kendiniz gelip bizlerle istişare edebilirsiniz. Banka yoluyla havale yaparsanız eğer açıklama bölümüne kış yardımı yazmanız yeterli. Hepinizden Allah razı olsun. Allah sizleri hep verenel etsin inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.